Olarak hizmet veriyoruz. Ee, İstanbul ve İzmir tandanslı ilerliyoruz. Tabii Kütahya'da özellikle teknik destek süresi, süresince yürüttüğümüz tüm çalışmalarda e, Kalkınma Ajansı'nda desteğini gördük. Gökbilimci size uzayı nasıl kavradığından söz edebilir ama kendi kavrayışını size aktaramaz. Müzisyen size uzaydaki bütün ritmin şarkısını söyleyebilir fakat size ritmi yakalayan kulağı veremez. Halil Cibran burada özellikle eğitimler konusunda da kişilerin kapasitesinin artırılması gereğinden özellikle vurgu yapıyor. Benim çıkarsamam bu. Yani o eğitimler, benim Brüksel'de hakemliğim var. Türkiye'de bazı kuruluşlarda hakemliklerim var. Proje değerlendiriciliklerim var. Fakat ben size ritmi yakalayan kulağı veremiyorum. Bu süre zarfında ritmin şarkısını söylemeye çalıştık. Ee, özellikle geri dönüşler oldu. Tüm arkadaşların e, gayretini gördük. Burada Kütahya'da olmak bizim için de çok büyük bir değerdi. İstanbul'dan her şekilde gelmeye çalışacağız. Değerli hocam da burada, e, rektör hocam kendisi ekolojik çalışmış, ekoloji, biyoloji, habitat çalışmış. E, ekosistem yapısını çok iyi biliyor. E, Dumlupınar Üniversitesi'nin girişimcilik ekosisteminin hocam özellikle önemi çok kıymetlidir. Ben de İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin mentörüyüm. Orada da İstanbul Ticaret Üniversitesi ile çalışmalarımız oluyor, girişimcilik çalışmalarımız oluyor. Buradan bir girişimci çıkartalım, buradan bir ikon çıkaralım, bir değer çıkaralım, ikon yaratalım. İnşallah bu süre zarfında Feyyaz Hocam'ın da eşliğinde sizlerle hocam teşviki mesai yapmaya da sürekli devam ederiz. Bizim için de çok kıymetliydi, çok değerliydi. Bundan sonraki süre zarfında bir tane model bizim için çok kıymetli hale gelecektir. Ee, bütün hikayelerde zaten böyle başlar. Bir tane örnekle başlıyor, devamı geliyor.